Nasıl abi, atlayışlarımı beğendin mi?
Çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Sağ ol. Bak şov yapıyor.
O iki kere de yapıyor onu.
Onu ben de yapabilirim.
Yap.
Birden iki kere iki tane.
Yavaş gel bari.
Beğendin mi Gökhan abi? Abi. Sırtımda bir şey değil mi?
Bak yana geç.
Oba çok güzel.
Kıldım ama bu arada. Bu kadar ben yani.
Servet çok güzel yapıyor. Yükseliyor.
Hoca çünkü.
Evet usta.
Ben yükselemiyor muyum?
Usta.
Ben yükselemiyor muyum?
Sen de yükseliyorsun da.
Kaç yaşında adamım bak. Beni burada kimse saksı yerine koyamaz.
Kararlı git, kararlı. Oraya geldiğinde ne yapacağını bilmen lazım.
Sen arka frene basıyor musun?
Orada orada kur. Gel yavaş yavaş buraya. Arka frenini yavaşlat.
Ben öne basıyorum.
Sonra kaldır, koy. İkinci gazı biraz daha fazla aç.
Niye?
İlk gaz yumuşak, ikinci gaz sert. İlki yumuşak, ikincisi sert.
Ben şunun altından geçeceğim.
Ha? Şunun üstüne çık, çekeyim seni. Üste çıkılıyor mu? Sanki oradan sağdan çıkılıyor gibi. Ekrem. Ekrem oradan sağdan çıkılıyor gibi sanki.
Var çıkış var. Oradan çıkıp burada iniyor.
Çıkıp oturacaksın oraya, ayaklarını sallandıracaksın, fotoğraf çekeceğiz. Manyak olur. Bak çıkıyor işte herif.
Hadi çıkalım. Şuraya gidelim, resim çekince.
Hadi gidin siz, ben çekeyim sizi aşağıda. Git.
Gel.
Oha çok iyiymiş lan burası.
Biz şurada burada olacağız, telefonu. Tamam mı? Ama beni çekmesi lazım.
Ha?
Kamerayı kuralım. O dakikalı çekiyor ya.
Kaskı koyarız kaskı.
Motoru düzelt. Sen önce gel motorunu düzelt.
Şu an kayıtta.
Romanyak yarışına katılacağız yanlış anlama.
Harbiden ha.
Abi motoru düzgün koy, düzgün.
Koşacağız değil mi motorlara?
O ayakların üzerinde öyle çat diye kırarsın onu.
Vallahi mi?
He, biri kaskı koysun telefonu şuraya. Koşalım binelim.
Evet.
Koşup koşup motora binip gazlayacağız.
<laughs>
Ha şuraya koyalım telefonu.
Soldan doğru. He.
He. Çapraz şöyle.
Ne diyorsun?
O zaman ha sırayla çıkalım değil mi?
Aynen şuraya çapraz koyalım abi. Ulan bir motor
Sırayla değil, koşup koşup.
Herkes motoru soldan düş.
yanaştıramadım. Götünü at ya.
Ya Fahrettin düzeltsene motorunu.
Sen Ekrem iki yamuk.
Abi.
Benim yamuk değil abi, bir bak ya. Bir bak ya. Hiç utanman var mı senin ya?
Yok.
Ben rahat bineyim diye uğraşıyorum.
Oğlum ortama bak ya.
Abi bak tekerler aynı hizada olacak. Gökhan abi şu kurallara bir uyun ya.
Ha? E tamam işte beni beni referans almanız lazım.
Şey diyeceğim yalnız.
Hayır abi.
Bu kadar yakın motorlara biz nasıl bineceğiz amına
<laughs>
Evet.
koyayım?
Ya ya herkes kalsın işte araya ya.
Abi. Abi en soldan başlarsak
Burada.
Herkes motorun solunda.
Evet.
Oğlum ne koşması ya?
Telefonun birini koyun şuraya.
Niye? Hoş geldi.
Kameranın birini şuraya koyun. Şuradan çekim yapsın.
Telefon koyalım Gökhan abi.
Abi oraya değil Gökhan abi.
Ben şöyle kaskla zaten çekiyor olacağım ya.
Gel gel ya.
Gökhan abi öyle olmaz abi ya.
Sen de koşacaksın.
Kasklı olacak herkes ya.
Tamam oğlum telefonla ayrıca yapın siz. Kasklı mı?
Abi şuradan
Bir telefon
Abi motora binip gideceğiz.
bak. Abi bak. Video çekeceğiz. Şurada biz bekleyeceğiz orada. Motorlar burada. Oradan bir start
Aynen.
Sesi.
e, şeyi alacağız. Tamam, koşa koşa motorlara bineceğiz.
Bak telefonu şuraya koyalım.
Sonra gazlayacağız şöyle biraz.
Şuraya.
Oğlum çok yakın bunlar birbirine. Binemezsin.
Açarız ya. Dert değil.
Tamam açalım o zaman.
Telefonu şuraya asalım.
Yürüye, yürüye, yürüyebilir miyim ben?
Ya ne gerek var oğlum, çok saçma değil mi o? Normal şurada fotoğraf çekilelim ya.
Abi aklımıza bir şey geldi, yapalım ya. Allah Allah, ne var yani?
Normalde
Getir getir buraya koyalım.
Gel.
yarışlar öyle başlıyordu eskiden o muhabbet.
Oğlum telefonu şş, kamerayı şuraya koyarsan
Nereden koşacağız?
Ha.
zaten görecek.
Bence de.
İyi tamam.
Anlamıyorsunuz ki ya. Biriniz koyun şuraya kameranı.
Koy Fahri.
Benim telefon yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok ya? Nasıl yok?
Koy.
Sen güzel çekeceksin sen koy.
Koy ekran.
Ekrem hadi. Ha seninki kolay da.
Bir şey yapın ya. Amına koyayım. Hepi topu bir video çekeceğiz.
Bence de. Niye bu?
Nereden koşacağız?
Kanki biraz çek motorunu
Şurada.
Şuradan koşacağız.
o zaman ileriye.
Taş var burada, taş çekemem. Sen oradan açman lazım. Taşa geldim ayaklıkta durmuyor.
Ben açarım buradan, sıkıntı yok.
Ayaklıkta durmuyor.
Ben şöyle duruyorum, bana doğru yanaş.
Geniş açıyı aç hacı.
Abi ayaklarının üzerine çıktı mı yanında durmuyor.
Yatay çek.
Şey taşın üzerine çıkınca.
Ya biliyorsan yapsaydın birader. Ben çekiyorum ya, başını kırparız. Başlatıyorum.
Tabii tabii.
Koşup koşup bineceğiz mi?
Güzel oldu ha. Şöyle normal bir fotoğraf al bari. Fahrettin.
Abi fotoğraf da alırız ya.
Demin çektim videoyu.
Sıkıntı yok.
Oğlum Ekrem profilli oldu. Şş, Volkan biraz aç arayı.
La baba şuna çıkamıyorum. Çıktığı zaman ayaklık durmuyor. Ayaklık boşta kalıyor.
Ya al hadi güzel adam.
Baba çıkmıyor, çıksana.
Çok iyi çıkmıyor zaten.
Nasıl kazanamayacaksın? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Beyler gaza gelip şuraya uçmayın ha.
Ha.
Soldan.
Ya yok abi.
Nereden?
Abi şu an
Soldan.
Keseceğiz ya.
kamera çekiyor bakın. Tamam mı? Şu an çekiyor.
Ya şöyle şuradan çıkacağız şuraya kadar tamam la.
Hayır ben yoldan giderim.
Abi şuraya yola kadar gazlayalım bari ya. Bir anlamı olsun.
Ya çekmez ki onu.
Bak yola kadar gazlayıp sola dönelim, kaybolalım ki
Aynen.
Abi o kamera orayı çeker mi?
anlamı olsun.
Canlı yediğim ya.
La baba çeker.
Geniş açı
Neyse hadi gel.
Tam açıyı ayarlasana, şu an çekmiyor.
almadın mı?
Hadi gel gel.
Öyle yaptım da çekmez.
Kamerayı bize doğru döndür hacı.
Şuradan
Ekranı.
Şunu koysana
konuşalım.
Bak ben ayarlayayım, gel.
oraya ya. Şunu koysana.
Abi geniş açıda.
Şunu koysana oraya.
Abi gel sen gel.
Ya abi o da geniş açıda.
Abi ters çevir kamerayı. Bu tarafa döndür kamerasını bak.
Çekmez ama. Çekmiyor abi.
Bu çeker la.
La gözüm görmüyor ki yolu. Bu nasıl gözüm?
Ters çevir kamerayı.
Bir şöyle bakın bakayım, bir normal fotoğraf alayım ben bir.
Gökhan abi aradan çıkarsın.
Bana bakın bir.
Döndür şimdi istediğin gibi ayarla bizi. Koy buraya.
Nerede lan motorlar?
Tamam.
Oğlum kenara çekil, motorlar görünmüyor.
Al al al. Şuraya koy istiyorsan.
Ben çıkmıyorum.
Çekil kenara çekil.
Çekmiyor.
Niye?
Bok gibi fotoğraf oldu.
Ya benim ayarladığım iyiydi abi.
Normal çeksene mi? Normal çeksene.
Geniş.
Bak buradan daha güzel olur burundan. Çıkışımız da bir çeker.
Ekrem çekil oradan Ekrem.
Kaldır çekil. Ekrem çekil.
Abi bu iş çok uzadı. Ortası olsun.
Abi bak şu önden al önden. Hepimizin koşuşunu ve çıkışını gösterir.
Oğlum ne prodüksiyon yaptınız be.
Abi şimdi sen orada dur abi.
Buradan koşalım buradan. Hem daha çok video çıkar.
Işık, ışık verelim.
Hadi oğlum hadi.
Yoldan koşalım amına koyayım.
Bu köşeden koşalım.
Şuran açık. Yok orada görünüyor.
Gel Servet.
Abi hiçbir yerden görünme ihtimali yok. Yok.
Geniş açıya alsana, geniş açıya.
O kamerayla yok.
Al dur.
Şuraya şöyle sıralanalım.
Buraya gel buraya.
Ha şuraya bir yere koyalım.
Buradan koşalım.
Yok yok şuradan tam ortadan.
Bak şöyle yapacaksın abi, bunu böyle şöyle. Bir de sıfır beşi alacaksın.
Evet geniş açıya al.
Bir de böyle yapacaksın. Benim yaptığım en büyük böyle olur.
Bebeler.
Ama bu da almıyor abi. Almaz yani.
La abi şu burundan çeksene gözünü sevdiğim hepsini çeker diyorum ya şuradan.
Ekrem buraya koyalım taşımızı. Ekrem.
Abi benim koyduğumda çekiyordu. Niye bozdunuz?
Ya oğlum verin ben çekeyim, siz koşun binin gazlayın, ver ben çekeyim.
Hayır benim koyduğum çekiyordu. Niye bozdunuz?
Ekrem.